Gençler merhaba, Şeyma Hoca ben. Bir önceki dersimizi hatırlayacak olursanız 3. üniteyi tamamen bitirdik. Ünite ile ilgili soru çözümümüzü yaptık. Bugünse yeni bir üniteye başlıyoruz. 4. ünite İş, güç ve enerji ünitesi. Konu sıralanışımız da aynen bu şekilde olacak. İşi göreceğiz, sonrasında güç ve sonrasında enerji ile konumuzu, ünitemizi bitireceğiz. İlk olarak neye bakıyoruz? İşe bakıyoruz. İş nedir? Gençler şimdi ben size desem ki günlük hayattaki bilgilerinizi yorumlayarak iş nedir? Birçoğunuz aslında fiziksel anlamda iş yapmadığınız şeyleri sayacaksınız. Şöyle düşünelim. Elimde bir tane çanta olsun, tamam mıyız? Şöyle muhteşem resim yeteneğimle hemen size bir adam çiziyorum. Yetmedi, bir de bu adamın eline bir tane çanta vereceğim, tamam mıyız? Bu adamın elinde bir tane çanta olsun. Şöyle yatay yolda hareket etsin, tamam mıyız? Cisim şöyle, adam şöyle yürüyor. Ben size desem ki bu adam iş yapmış mıdır? Bu çanta üzerinde iş yapmış mıdır diye sorsam. Çantam da çok ağır olsun. Böyle 100 Newton falan olsun. Çantada ne varsa artık. Ağırlığı da çok fazla olsun. 100 Newton falan ağırlığı olsun. Tamam mıyız? Adam ne yapsın? Alsın eline çantayı, yürümeye başlasın. Şimdi bu adam bu çantayı alıp eline yukarıya kaldırabilmesi için en az yukarıya doğru ne kadarlık bir kuvvet etki ettirmesi gerekiyor? 100 Newton değil mi? Çünkü bunun ağırlığı aşağıya doğru 100 Newton. Bu durumda bu adam 100 Newton'lık kuvvetle kaldırdı bu çantayı, götürüyor. Maşallah çok güçlü bir adam. Ben size desem ki kilometrelerce yürüsün bu adam ama var ya böyle çok yürüsün. Size desem ki iş yapmış mıdır bu adam sizce çanta üzerinde? Hepinizin vereceği cevap evet, iş yapmıştır. Gençler aslında fiziksel anlamda bu adam hiçbir şekilde iş yapmadı, tamam mıyız? Fiziksel anlamda bu adamın yaptığı iş sıfırdır. Peki benim fiziksel anlamda iş yapabilmem için ne olması gerekiyor? Tanımımıza bir bakalım. Bir cisme kuvvet uygulandığında cisim kuvvet doğrultusunda yer değiştiriyorsa, dikkat, nerede yer değiştirmesini istiyorum? Kuvvet doğrultusunda yer değiştiriyorsa kuvvet cisim üzerinde iş yapar. Kuvvet doğrultu ve yön, hatırlayın onları bir. Şöyle demiştik değil mi? Şöyle bakın gençler, şunlar yöndür, tamam mıyız? Orijin, orta noktadan işte artı x ya da doğu batı diye de bilirsiniz. Eksi x artı y eksi y. Bakın bunlar yöndür. Peki doğrultu dediğim şey ne? Doğrultu dediğim şey şudur gençler. Bakın şurası benim x eksenim. İşte bu benim doğrultumdur. Artı x eksi x yöndür. Ama şu çizdiğim bütün doğru, şu vektörlerin geçtiği bütün düzlem benim için nedir? Doğrultudur. Ya da şurası benim için yine nedir? Y ekseni doğrultusudur. Bakın bu adam nereye doğru kuvvet uyguluyor? Yukarıya doğru kuvvet uyguluyor değil mi? Peki nerede hareket ettiriyor çantayı? Nerede yer değiştiriyor? Yatayda yer değiştiriyor değil mi? Kuvvetle yer değiştirme vektörüm aynı doğrultuda mı? Değil. Bu durumda bu adam ne kadar ağır bir cisim taşırsa taşısın kesinlikle benim için iş yapmamıştır. Peki ne zaman iş yapacaktı bu adam? Bakın bu adam gelse şöyle basamaklardan çıksa. Tamam. Basamaklardan çıktığında cisme uyguladığım kuvvet nereye doğruydu? Yukarıya doğru. Ben cismi nerede hareket ettirdim? Ben cismi yine düşey eksende hareket ettirdim değil mi? Bakın kuvvetle yer değiştirme aynı yönlü oldu. O zaman işte bu adam basamaklardan çıksaydı, hatta bir adım bile yukarıya çıkmış olsaydı diyecektim ki çanta üzerinde iş yapmıştır diyecektim. Anlaştık mı? Ya da tam tersi merdivenlerden inebilir de şöyle gelsin adam merdivenlerden insin. Bakın cisme nereye doğru kuvvet uyguluyorum? Yukarıya doğru kuvvet uyguluyorum değil mi? Peki benim cismim nerede yer değiştiriyor? Hem yatayda hem düşeyde yer değiştiriyor. Düşeyde nerede yer değiştiriyor? Aşağıya doğru. Bakın yine bunlar aynı doğrultudadır. Yöne bakmıyorum, doğrultuya bakıyorum. Aynı doğrultuda olduğu için diyeceğim ki evet bu adam bu çanta üzerinde iş yapmıştır diyeceğim. Demek ki benim cismin üzerinde iş yapabilmem için şartlarım ne? Cisme kuvvet uygulayacağım. Bu cisim kuvvet doğrultusunda yer değiştirecek. Bu durumda ben ne yapmış olacağım? İş yapmış olacağım. Gençler dikkat edelim, şurada kuvvet ile yer değiştirme benim için çok önemli kelimeler. İşi neyle gösteriyormuşum? İşi W ile gösteriyorum. Gençler işi biz kuvvet çarpı yer değiştirme olarak hesaplıyoruz. Kuvvet çarpı yer değiştirme olarak hesaplayacağız. Tamam mıyız? Formülümüz bu. Bu durumda ben böyle uzun uzun iş, kuvvet, yer değiştirme yazıyor muydum? Hayır. İşi neyle gösteriyormuşum? Bakın işi W ile gösteriyormuşum. Eşit olacak. Kuvveti neyle gösteriyorduk? 3. üniteden hatırla. Kuvveti F ile gösteriyordum. Çarpı. Yer değiştirmeyi neyle gösteriyordum? Siz bunu ta 1. üniteden beri biliyorsunuz. Yer değiştirmeyi ise delta X ile gösteriyordum değil mi? Demek ki benim iş formülüm ne olacaktır? F çarpı delta X olacaktır. Burada W dediğim şey iş, kuvvet F, delta X ise yer değiştirme olacak. Tamam. Devam edelim. Nasıl bir büyüklük peki bu? İş skaler bir büyüklüktür. Skaler bir büyüklüktür. Skaler bir büyüklüktür. Peki birimi nedir? Birimini türetelim. Birimi Bakın birimini hemen türetelim. Kuvvetin birimi neydi? Bir önceki üniteden hatırladınız, Newton. Yer değiştirmenin birimi ne olabilir? Metre. Demek ki birimim neymiş? Newton çarpı metre. Newton çarpı metre. Gençler biz buna Newton çarpı metreye de Joule diyeceğiz. Bunu da unutmayın, tamam mıyız? Demek ki iki tane birimim var. Newton çarpı metre ya da Joule imiş benim birimlerim. Peki benim iş dediğim büyüklük skaler bir büyüklük ise kuvvetin yönü önemli mi? Kuvvetin yönü benim için önemli olacak, tamam mıyız? Bu durumda skaler bir büyüklük olduğu için iş pozitif ya da negatif değerler alabilir. Negatif değer alabilir. Değer alabilir. Devam edelim. Peki ne zaman pozitif olacak benim işim, ne zaman negatif olacak? Gençler buraya yazdım ben hangi durumlarda pozitif, hangi durumlarda negatif olacağını. Kuvvet cismin hareket yönünde ise iş ne olacakmış? Pozitif. Bakın uyguladığım kuvvet ile hareketin yönü aynı ise iş ne olacakmış? Pozitif olacakmış. O zaman şöyle bir cisim düşünün. Şu tarafa doğru kuvvet uyguluyorum. Benim cismim de yine şu tarafa doğru hareket ediyor. İşte buradan buraya geliyor. Bu durumda işin işareti ne olacak? İşin işareti pozitif olacak. Tamam mıyız? Ya da şöyle düşünelim. Benim bir tane cismim var. Şöyle yerde duruyor. Ben buna bir kuvvet uyguluyorum. F kuvveti uyguluyorum. F kuvveti yardımıyla cismi nereye çıkarıyorum? İşte H kadar yüksekliğe çıkarıyorum. Tamam mıyız? Bu durumda bakın cisme kuvvet uyguladım mı? Uyguladım. Cisim yükseklik kazandı mı uyguladığım kuvvetle aynı doğrultuda? Evet. Bu durumda yine benim işim ne olacaktır? İşim pozitif olacaktır. Peki hangi durumlarda negatif oluyor? Kuvvet cismin hareket yönüne zıt ise iş negatiftir. Şöyle düşünün. Benim bir tane cismim olsun. Tamam mıyız? Şöyle. Benim bir tane cismim olsun. Benim cismim şu yönde hareket etsin. Bu yönde hareket ediyor. Hareket ediyor. Ben de tuttum. Bu cisme şöyle şu yönde bir kuvvet uyguladım. Tamam. Bu yönde bir kuvvet uyguladım. Şimdi şöyle düşünün. Benim cismim hemen çat diye durup geri mi döner, yoksa yavaşlayıp bu tarafa doğru hareket etmeye devam edip yavaşlayıp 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 gelip buralarda bir yerde durup sonra geriye doğru mu hareket eder? Ne yapacaktır benim cismim? Hareket yönü bu. Bu tarafa doğru kuvvet uyguladım. İlk önce bu tarafa doğru bir miktar yol alacak. Bu durumda benim cismim kuvvetim nasıl iş yapacaktır? Negatif iş yapacaktır. Cismin hareket yönü ile uygulanan kuvvet zıt yönlü ise ne olacaktır işim? İşim kesinlikle negatif olacaktır. Tamam mıyız? Peki son bir ünlem işareti koymuşuz. Oraya da bakalım.
Kuvvet cismin yer değiştirme vektörüne dik ise iş yapılmaz. Gençler ne demek istiyor biliyor musunuz? Biraz önce o basamak şeyindeki gibi aynı olayımız. Şöyle düşünün. Benim cismim yatay eksende şöyle hareket ediyor. Bu tarafa doğru hareket etsin benim cismim. Bu hareket yönü olsun. Ben bu cismime tuttum. Şöyle bir kuvvet uyguladım. Şöyle yukarıya doğru bir F kuvveti uyguladım. Ama benim cismim hala burada hareket ediyor. Tamam mıyız? Bakın uyguladığım kuvvet hangi eksen üzerinde? Şu doğrultu üzerinde değil mi? Peki benim cismim hangi eksen üzerinde hareket ediyor? Bakın benim cismim şurada hareket ediyor değil mi? Yatayda hareket ediyor. Kuvvet ile yer değiştirme vektörü birbirine ne olacaktır? Dik olacaktır. Bu durumda bu kuvvet ne yapmaz? İş yapmayacak. Bu kuvvetin iş yapması için benim cismin kesinlikle ya yukarıya doğru ya da aşağıya doğru hareket etmesi gerekiyor. Herhangi bir şekilde yukarı ya da aşağıya doğru hareket söz konusu mu burada? Değil. Bu durumda benim bu kuvvetim iş yapmayacaktır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Devam edelim bakalım. KOBİ kitabınızın 138. sayfasındaki örnek 1'e bakalım birlikte. Bana diyor ki sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan cisme şekildeki gibi kuvvetler uygulanıyormuş. Cisim bu kuvvetlerin etkisiyle bakın bu yönde hareket etmeye başlıyormuş. Tamam mıyız? Cismin hareket yönü bu. Diyor ki buna göre hangi kuvvetler iş yapar? Bakın hangi kuvvetlerin iş yaptığını soruyor. Benim şartım neydi? İş yapabilme şartım kuvvet ile yer değiştirme. Yer değiştirme aynı doğrultuda ise kuvvet cisim üzerinde iş yapar. O zaman hemen bak. Şimdi bakalım o zaman hemen tek tek. Ne yapıyorum? Cisme 4 tane kuvvet uygulamışım. Cisim bu yönde hareket etmeye başlamış. İlk önce cismin hareket yönüyle iş yapabilme şartımı biliyorum zaten. Cismin hareket yönüyle kuvvetlerin doğrultularına bir bakalım. F1 kuvvetine bakıyorsunuz. F1 kuvveti cisim hangi yönde hareket ediyor? Bu yönde hareket ediyor. Peki kuvvetin yönü yine bu yönde midir? O zaman F1 kuvveti iş yapar mı? Evet, F1 kuvveti iş yapar. F1 iş yapar. Neden? Bakın kuvvet ile hareket yönü aynı. Hatta ikisi aynı olduğu için bu pozitif iş yapar değil mi? O zaman F2 kuvvetine bakalım. F2 kuvveti.
F2'ye bakıyorum. F2'nin ilk önce doğrultusunu bir çıkaralım mı? Bakın F2 kuvvetinin doğrultusu bu doğrultudadır. Peki cismin hareket yönü de aynı doğrultuda değil mi? Bakın. Cismin hareket doğrultusu ile uygulanan kuvvetin doğrultusu aynı ise ne yapacaktım ben? Kuvvetim yine iş yapar diyeceğim. Ama dikkat, hangi yönde iş yapıyor? Bakın benim cisim bu yöne doğru hareket ediyor. Kuvvetim ise zıt yönde. O zaman bunun yaptığı iş negatif iştir. Evet, iş yapar ama negatif iş yapar. Buna dikkat ediyorsunuz. Üçüncü kuvvete bakıyorum. Üçüncü kuvvet yine bu doğrultuda mı uygulanıyor cisme? Bakın doğrultu dediğim şey kuvveti şöyle uzatıyorum. Tamam mıyız? Bu benim doğrultum. Baktım kuvvetin doğrultusu ile cismin hareket doğrultusu aynı mı? Aynı. Bu durumda F3 kuvveti yine iş yapar. Peki pozitif iş mi yapar, negatif iş mi yapar? Bakalım ona da. Cismin hareket yönü artı x yönünde, F3'ün uygulanma yönü yine artı x yönünde. Aynı yönlü ise ne olacaktır bu? Yine pozitif iş olacaktır. Peki F4 kuvvetine bakalım. F4 kuvvetine baktığınızda F4 kuvvetinin hareket doğrultusunu çıkaralım. Bakın gençler, F4 kuvvetinin hareket doğrultusu şu değil midir? Benim cismimin o zaman nerede hareket etmesi gerekiyor iş yapabilmesi için? Düşeyde hareket etmesi gerekiyor. Düşeyde hareket ediyor mu? Hayır. Bakın cismin hareket doğrultusu da şudur. Bak birbirlerine nasıl oldular? Dik oldular. Bir önceki sayfada hatırlayacak olursanız biz ne demiştik? Demiştik ki eğer ki kuvvet ile hareket doğrultusu birbirine dik ise o kuvvet ne yapmaz? İş yapmaz. Bu durumda F4 kuvvetimin yaptığı iş sıfırdır diyeceğim. Anlaştık mı? Devam edelim. 138. sayfadaki ikinci örneğinize bakalım birlikte. Diyor ki şöyle M kütleli bir cisim vermiş, 2M kütleli bir cisim vermiş. İkisine de F kadar kuvvet uygulanıyormuş. Diyor ki F kuvvetinin yaptığı iş şekil 1'de omega 1, şekil 2'de ise omega 2'dir. Buna göre omega 1 bölü omega 2 nedir? Gençler hatırlayalım. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme değil miydi? Getirip yerlerine yerleştirelim bakın. Omega 1'i yazıyorum. Ne kadar kuvvet uygulamışım cisme? F kadar kuvvet uygulamışım. Çarpı ne kadar yer değiştirmiş benim cismim? Bakın buradan buraya gelmiş. Ne kadar uzaklığı? X kadar. Tamam. F çarpı X olacaktır. Kütlesine baktın mı? Benim kütlesi işim yok. Dikkat ediyorsunuz. Omega 2'ye baktık. Omega 2 eşittir. Cisme uygulanan kuvvet ne kadar? Yine F kadar çarpı cisim ne kadar yer değiştirmiş? Dikkat, 2x kadar yer değiştirmiş. Bu durumda bunların oranını soruyor bana. Hemen oranlarım. Gençler bakın cismin kütlesi değişti ama cisme uygulanan kuvvet aynı. Bakın kütleye bağlı değildir. Onu da hemen şuraya yazalım. İş kütleye bağlı değildir. İş kütleye bağlı Değildir. Tamam mıyız? Bu durumda hemen oranlayalım. F bölü F gitti mi bunlar? X bölü X bunlar da gitti. Yukarıda ne kaldı? 1, aşağıda ne kaldı? 2. Bu durumda omega 1 bölü omega 2 değerim ne olacaktır? 1 bölü 2 olacaktır. Devam edelim. 138. sayfa sıra sende sorusuna bakıyoruz. Diyor ki kuvvetlerin yaptığı işler omega 1 bölü omega 2 nedir? Hemen yazalım iş formülümüzü yine. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirmeydi değil mi? O zaman omega 1'i yazalım. Omega 1 eşittir. Kuvvet ne kadar? 4F. Ne kadar yol aldırmışım ben cisme yatayda? X kadar. Bölü omega 2'yi yazalım. Omega 2 eşittir. Cisme uyguladığım kuvvet 2F kadar. Ne kadar yer değiştirmişim? X kadar yer değiştirmişim. Bu durumda hemen çıkarımlarımızı yapalım. Omega 1 bölü omega 2. Ne olacak? İşlemleri bitir. Gençler bölme işlemi yapıyorum. F ile F sadeleşti mi? X ile X sadeleşti. Ne kaldı? 4 bölü 2. 4 bölü 2'den cevabım ne olacaktır? 2. Bakın yine cismin kütlesi değişti ama ben kütleyle ilgileniyor muyum? Hayır. Kütleye hiç bakmadım. Neye bağlı iş? İş neye bağlıdır? Kuvvete ve yer değiştirmeye bağlıdır. Kuvvetle ve yer değiştirme ile iş doğru orantılıdır. Kuvveti artırırsam iş artacak. Yer değiştirme miktarını artırırsam iş artacak. Tamam mıyız buraya kadar? Bakalım diyor ki bana eğer ki kuvvet yer değiştirme grafiği verilmişse ne işime yarayacak? Ben ne bulabilirim kuvvet yer değiştirme grafiğinden? Gençler kuvveti biliyorsunuz, yer değiştirmeyi biliyorsunuz. İş formülü kuvvet çarpı yer değiştirme değil miydi? Kuvvet çarpı yer değiştirme. Bu durumda grafikten neler okuyabilirim? Buna bakıyorum. Şuradan kuvveti okuyabilir miyim? Evet. Şuradan yer değiştirmeyi okuyabilir miyim? Evet. Bakın çarpım durumunda. Bunlar çarpım durumunda ise nesine bakacaktım? Grafiğin alanına bakacaktım. Gençler eğer ki size kuvvet yer değiştirme grafiği verilmişse grafiğin altında kalan, grafik parçalarının altında kalan alan bana neyi verecektir? İşi verecektir. Tamam mıyız? Şöyle diyelim. Grafik parçaları ile parçalarının şöyle diyelim parçaları ile yer değiştirme ekseni arasında kalan alan bize işi verir. Bize işi verir. Yani şundan bahsediyorum. Baktık. Şuradaki grafik parçam şurası mı? Bakın şuranın alanı bana neyi verecek? İşi verecek. Alanını nasıl hesaplarım? Dikdörtgen mi? Dikdörtgen olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenar değil mi? Şuraya aldım. F çarpı işte uzun kenarı ne kadar? X kadar. Nasıl? Pozitiftir değil mi? O zaman burada yapılan iş pozitiftir. Yani cisme uygulanan kuvvetle cismin yer değiştirmesi aynı yönlü.
Şunun grafik alanına bakıyorum. Bakın grafik parçam burası. Aman dikkat, bakın şurayı alıyorsunuz. Tamam mıyız? Grafik parça ile şu eksen arasında kalan alanı alıyorsunuz. Buranın alanını yazalım. Yüksekliğim ne kadar? Eksi f çarpı tabanı ne kadar? X kadar. Buradan ne bulursunuz? Eksi fx bulursunuz. Bakın burada negatif iş yapılmıştır. Burada ise pozitif iş yapılmıştır. Tamam mıyız buraya kadar? Gençler burada bugünlük dersi bitirelim. Perşembe günkü dersimize yine iş konusuyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.